Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızı ekibe gönül veren kalpleri, sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Bu arada elimdeki kalemle de oynuyorum. Galatasaray deyince heyecanlanmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, gündemimizde Galatasaray var. Bakalım sarı kırmızı ekibin gündeminde neler var? Gündem oldukça dolu. Mayıslar Galatasaray'ın olacak bir Okan Buruk diyeyim arkadaşlar söyleme. Ve Mayıs'ta Galatasaray şampiyonluk, bunun yanı sıra bir kongreye gidiyor. Eski göz ağrınız, sevgiliniz diyeceğim. Abdurrahim Albayrak da geri dönüyor. Galatasaray'da taşlar yavaş yavaş yerine oturuyor. Bu şekilde ifade edebiliriz. Ayrılıklar da olacak. Yani sezonun bitmesiyle birlikte kiralık veya memnun olmadığı futbolcularla yollarını ayıracak ve ötesinde transferler başlayacak ve daha ötesinde ilk imzalar gelecek. Yarım devre sarı kırmızılı ekibi yetiyor. İlk yarı 0-0, ikinci yarı farklı galibiyet. Bunu bir değil birçok kez yapıyor. Yani ikinci yarıya başlarken rakipler kendine çeki düzen vermeli. Yani puanlar koparabilmesi oldukça zor. En azından bir puan koparabilsin. Daha önce Alanyaspor maçı, şimdi son olarak Adana Demirspor maçı. Galatasaray bir tane atmakta yetinmiyor. Devamını getiriyor. Böyle söyleyelim. Keyif verici futbolu, ateş eden golcüleri ve bunun yanı sıra hızlı futbolu. Bakın hızlı futbolu benim çok hoşuma gidiyor. İzlemekten keyif alıyorum. Başım dönüyor ki karşısındaki rakibi düşünemiyorum bile. Evet, dilerseniz şöyle bir transfere doğru giriş yapalım. Ayrılıklar var demiştim. Ve hatta bazı gözdeleri de ayrılacak. Çünkü transfer teklifleri var. Para gelecek. Sarı Kırmızılar istemeye istemeye bazı oyuncularıyla da yollarını ayıracak. Biz onlara sezon sonu geliriz arkadaşlar. Şu anda flört halinde olduğu, görüşme halinde olduğu isimlerle devam edelim. Nokta transferler. Bakın bu sefer nokta transferler. Böyle hani sakatlık geçmiş olmuş, performansı düşmüş, oymuş buymuş değil. Çilek ve çilek üzeri transferlerle geliyor. Şimdi daha evvel Kim Min-jae'den bahsetmiştim. Tekrar aynı konuya girmeyeceğim. Ve ötesinde Rafa Silva, Erden Timur'un Rafa Silva için Portekiz'de olduğundan bahsetmiştim. Yıllık 3,5 milyon avrodan 3+1 yıllık teklifte bulunduğundan da bahsetmiştim. Kaldı ki çok önemli bir futbolcu. Yani Mertens de olsa onun da olması gerçekten Galatasaray'a hayat verecektir. Ve ötesinde diyeceğim. Bir de stoperden bahsetmiştim. Yani artı stoper ama o Türk genç de bir futbolcu ve Göztepe'de forma giyiyor. Taha Altıkardeş 20 yaşında genç bir futbolcu. Trabzonspor altyapısından yetişip oraya transfer olmuş olan bir futbolcu ama şayet Göztepe Ligi Süper Lig'e çıkarsa onun sayesinde çıkmış olacağından söz edebiliriz. Boylu postlu muhteşem bir stoper arkadaşlar. Memnun kalacaksınız. Bu kadarını söyleyeyim. Siz de onu takibe alın. Pekala, bu kadarla mı kalacak? Tabii ki kalmayacak. Ön libero Ndombele, Abbas Yolcu yerine bir ön libero. Hatta iki ön libero da gelebilir. Şimdi yerlilerin sayısı da artacak. Bundan da bahsedebilirim.
Ve artı sarı kırmızılı ekibe formunun zirvesinde olan bir futbolcu geliyor. O da bakın o da sezon başında kiralık olarak yurt dışına gitmiş olan bir futbolcuydu, bir ismiydi. Yine iyi işler yapıyor. Bakın öncelikle Adana Demirspor'a gitmiş. Orada güzel işler yapmıştı. Dönmüştü ve yeniden gönderilmişti. Ve yine harika işler yapıyor. 9 milyon avro satın alma opsiyonu var. Ancak o konuda şöyle bir bilgi vereyim. Galatasaray 9 milyon avroluk satın alma opsiyonunu kullanmak istemesi durumunda, yani oyuncunun takımında satışına kısmen evet diyecek. Şimdi bazı ayrılıklar var. Bu konuda bazı düşünce ayrılıkları var. Bunun temel sebebi de bize gelsin, oynasın ki Barış Alper Yılmaz muhtemelen satılacak. En azından daha yüksek bedellere Barış gibi onu da satarız diye, daha iyi rakamlara satarız diye. Kimden bahsediyorum? Zaten kimden bahsettiğimi anlamışsınızdır. Ve devam edelim arkadaşlar. Ön libero'ya bonservis elinde bir futbolcu geliyor. Geliyor mu? Şimdi bunu da soracağız. Geliyor. Nasıl geliyor? Hemen açıklayayım. İyi de bedeli geliyor. Bundan da bahsedeyim. Futbolcu Leicester City'de oynuyor. Ön libero, Nijeryalı, iyi bir futbolcu. 6 yıldır aynı takımın formasını giyiyor ve yeter dedi. Bana artık dedi bu saatten sonra müsaade edin yeter. Şimdi teklif alıyor, almıyor değil. Kalmasını istiyorlar ama 6-7 sezon oldu oynuyor ve rotasını değiştirdi. Başka denizlere açılmak istiyor. Bu isim de Ndidi. Sarı kırmızılı ekip Ndidi ile ilgilenmeye başladı. Geçen sezonda ilgilenmişti. Hatta devre arasında Fenerbahçe'de ilgilenmişti. Ama oyuncunun o zaman bonservis elinde değildi. Şimdi bonservis elinde, imza artı maaşla birlikte sarı kırmızılı ekip hem de Şampiyonlar Ligi'ne gidecek olmasından ötürü oyuncuyu da cezbetti ve transferini gerçekleştirmek için gaza bastı. Oyuncu kanadında şu an sıkıntı yok. Ama bizim bugün söylediğimiz yarın unutulabiliyor. Belki Galatasaray transferinden vazgeçip başka bir isimlere de yönelebilir. Ancak Ndidi ile sıkı temas halinde olduğundan söz edebilirim. Yani iyi de bir transfer olacak. Eğer ki oyuncu Leicester City'deki performansını Galatasaray'da da sergilerse, kaldı ki bu kadroda yer alacak olan futbolcular üzerine de koymak zorunda ve böyle şansları da, çünkü kadro kalitesi oldukça yüksek, üzerine koyma şansı da oyuncunun nazarında oldukça yüksek. Niye? Çünkü bu kalite oynatır. Yani futbolcuyu da oynatır, rahatlatır ve Ndidi de iyi bir futbolcu. Galatasaray'da yararlı olabileceğini söyleyebilirim. Ve diğer taraftan bir sol bek arkadaşlar. O da yerli isim ve Berkay Yılmaz'dan bahsedeceğim. Daha evvel de bahsetmiştim. Devre arası ilk transfer olarak gelecek olan isimdi. Eintracht Frankfurt'ta oynuyor. Dediğim gibi milli takımlar alt kategorilerin tümünde oynamış olan genç bir isim ve sarı kırmızılı ekip sezon sonu belki de ilk imza, bakın yani sezon açılır açılmaz ilk imzayı ona attıracak. Şimdi Kim Min-jae dedik, Rafa Silva dedik ama çileksiz de olmaz. Çilek transferini de patlatacaklar ama bu isim kim olacak? Şu an için şöyle bir kenarda dursun. Rafa Silva, Kim Min-jae veya saymış olduğum isimler bir çilek transferi olur mu?
Tam anlamıyla olmaz. Yani çilek olur ama tam anlamıyla olmaz. Belki Rafa Silva'ya çilek diyebilirsiniz. Ve bir sağ bek mutlaka alacak ama mutlaka alacak. İsmi de belirledi. O isim üzerinde yoğunlaştı. Çaba harcıyor. Transferini de gerçekleştirecek. O isim de Sparta Prag'ın Ekvadorlu futbolcusu Preciado arkadaşlar. Genç de bir isim, bundan da bahsedeyim. Dinamik bir futbolcu, ileri geri yapabilen ve Galatasaraylıları mutlu edebilecek olan bir isimden bahsediyorum. Kaldı ki izlemiştiniz çünkü Avrupa Kupalarında karşı karşıya geldiğiniz bir takımdı ve oradaki performansıyla göze çarpmıştı. Sonrasında o performansını artırarak devam ettirdi. Yani öyle kalmadı. Prag'da iyi işler yaptı ve Galatasaray'ın sağ bekine ilaç olabilecek olan bir futbolcudan bahsediyorum. Böyle ihtimaller dahilinde konuşuyor gibiyim ama şimdi dediğim gibi futbolcuların gelip Galatasaray'da kaybolması da var. Çünkü kadrosu oldukça kaliteli. Bu kadroya ayak uyduramayabilirler ama uydurmalar da gerekiyor. Normalde profesyonellik gereği böyle bir kadroda yer alan futbolcunun daha üste doğru fırlaması gerekiyor. Şimdi Preciado ile Galatasaray ciddi şekilde ilgileniyor. Ama yalnız değil. Beşiktaş da ilgileniyor ama yalnız değil. Farklı takımlar da var. Göze çarpmış olan bir futbolcu. Avrupa kupaları bu anlamda futbolcular için bir avantaj oluyor. Niye? Çünkü vitrine çıkmış oluyorsunuz. Sizleri izleme şansı olan kulüpler, menajerler, taraftarlar olmuş oluyor. Preciado iyi bir sağ bek. Yani işin doğrusu şu bahsettiğim isimlerin gelmesiyle birlikte Galatasaray'ı şampiyon yapar demenin dışında Avrupa'da da başarıya ulaştıracağını ifade ederek düşünce bazında videoma bu sefer burada noktayı koyuyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.